Öncelikle herkese günaydın arkadaşlar. Yeni yılın ilk gününden bugün 1 Ocak ve bizim de kanalımızın ilk videosu. 2022 yani güzel bir başlangıç yapmak istedik biz de sizlerle beraber. Kanalın ilk videosunda konuyu hani çok seçici olarak belirleyemedim. Şöyle, bundan sonraki videolarımızda artık sizin sorularınızdan yola çıkarak o konuları ele alırız. Ama şu an için ilk videomuzda olduğu için artık sizin de bu videonun altındaki yorumlara neyi duymak istediğinizi, hangi konulara ilgi duyduğunuza bakarak biz de yolumuza devam edeceğiz inşallah. Spora yeni başlayan arkadaşlar için çok fazla piyasada söylem var. Yani mesela ilk olarak full body veya split çalışma hangisi daha iyi olur? İşte yeniysen split çalışamazsın vesaire. Yani öncelikle yani şunu söyleyeyim. Ben hoca değilim arkadaşlar. Bir antrenör de değilim. Yarışmacı da değilim. Ben sadece bu sporu yıllardır yapan bir sporcuyum. O kadar. Bildiklerimle, tecrübelerimle. Hani ben ne yapınca sonuç aldım, ne yapınca kötü oldu. O şekilde cevaplayacağım yani sorularınızı da. Yeni başlayan arkadaşlar için full body çalışmak ilk süreçlerde zaten gerekli bir şey. Şimdi sen daha önce spor yapmamışsın. Kasların buna hazır mı? Değiller. Çünkü sen daha önce bu ağırlıkları kaldırmadın. O kası yormadın. O kas bu tepkiyi sana vermedi. Anladın mı? O yüzden hani bölgesel antrenman daha çok tek bir bölge çalıştığın için veya iki bölge çalıştığın için o kası olabildiğince fazla yoruyorsun. Çünkü daha fazla hareket var split çalışmada. Mesela göğüs giriyorsun. Göğüs 4 hareket yapıyorsun. Ama full body çalıştığın zaman işte göğüsten bir veya iki hareket yapıp göğsü bitiriyorsun mesela. İlk başlayan, yeni başlayan adam için full body antrenman daha iyi. Yani bir süre en azından kasları ısınır. Neye nasıl tepki vereceğini, çünkü bunun beyne giden impulslar sayesinde kas da bu tepkileri veriyor. Öncelikle kas bir şey kazanır, koordinasyon kazanır. Ondan sonra split çalışmaya geçmek istiyorsan geçersin. Ha şu da yanlış bence. İşte split çalışma daha çok kas yaptırır. İşte full body boştur. Öyle bir şey de yok. Yani ben sadece full body çalışarak da çok büyük kas kazanımlarım oldu. Genelde split çalışırım. Daha çok keyif verdiği için diyeyim. Ama yeni başlayanlar için yani full body antrenman benim için de daha mantıklı. Ne kadar sürecek diyenler oluyor. Hani ne kadar full body devam edeceğiz?
Genelde hocalarınız, yani spor salonuna kaydolduğunuzda size bir program verir. Bir ay böyle devam et derler. Bana kalırsa 2 ay boyunca full body çalışıp hani o şeyi kazanın, koordinasyonu, hareketlerdeki kabiliyetleriniz gelişir yani. Bir ay bench yapan adamla 3 senedir bench yapan adamın bench stabilizasyonu aynı olmaz zaten. Zaten yeni başlamışsanız o bara elinize aldığında o dengesizlik, ne demek istediğimi o zaman anlayacaksınız o dengesizliği yaşayınca. Onun dışında suplement konusuna sonra geliriz. Hani ne gerekli ne gereksiz gibisinden şey yapmak istemiyorum ben. Çünkü suplement bu yani, takviye edici bir gıda, bunu gereksiz diyemezsin hiçbirine. Aa, şu çok gereklidir, olmazsa olmaz da diyemezsin. Yani kimisi gelir der ki ben glutamin almadan ne yaptığımı anlamıyorum. İşte whey içmeden hiçbir şey olmaz. Protein tozu almıyorsan boşuna uğraşma falan gibi söylemler. Ya ben doğru bulmuyorum bunların hiçbirini. O konuya da geleceğiz inşallah. Onun dışında ne konuşabiliriz sizlerle? Ha, bu arada kanal sadece fitness ve bodybuilding hakkında olmayacak. Hani güncel konuları da ele alabiliriz. Ya o gün o dönem yaşanmış şeyler olur. Herkesin ilgi odağıdır. Hani o konularda da video çekmeye çalışacağım sizle ama ağırlık spor olacak tabii ki bizim için. İşte hipertrofi konusu mesela. Çoğu kişi muzdarip. Bu 6 ayla 1 senedir spor yapan sporcular arasında çok fazla olur. İşte ilk 6 ay çok iyi büyüdüm. Geliştim. Bayağı bir farkı oldu. Ama şimdi durdu. Veya daha fazla büyüyemiyorum. Doğal sınırlarım bunlar mı acaba? Arkadaşlar, benim de çok hipertrofinin durduğu dönemlerim oldu. Yani doğal sınırlarınız o değil ama. Onu söyleyeyim. Şöyle, antrenman stilinizi değiştirmeniz lazım. Yani sen aylardır bench yapıyorsan, göğüs çalışırken ilk hareketin her zaman bench ise veya çalışmadaki set miktarları, örneğin drop set uygula, piramit set yap. Benim mesela en çok işime yarayan piramit set olurdu. İlk düşük bir ağırlıkla başlardım. Piramit basamakları gibi yukarıya çıkardım. Üçüncü sette zirveyi yapardım. 6-7 tekrar. Ondan sonra 2 sette aşağıya atardım. Hani piramit hem çıkıyorsun hem iniyorsun. Toplam 5 set oluyor. İnanılmaz işime yarıyordu. Yani her zaman etkisini gördüm. Bunu da öneririm. Hipertrofim durdu diyen arkadaşlar denesinler. Ciddi anlamda etkileri büyük. Yani inanılmaz pump veriyor.
Onun dışında hareket çeşitlerini değiştirin. Yani her zaman bench yapma ya da nasıl diyeyim, bu hafta barla çalıştıysan ertesi hafta dumbbell'la çalış. Hani o açıları değişsin. Kas her zaman aynı gidersen der ki aa bu geldi. Anladık, ısınmadan anlıyor kas hemen bu göğüs çalışacak bugün diyor. Şimdi bench'e girer. Ondan sonra bir incline yapar. Decline'a da geçer. Çıkınca bir dips atar ya da cable fly'la bitirir bugünü diyor. Programlanmış artık, anladın mı? Bu yüzden gelişemiyorsun. Senin bunu değiştirmen lazım. Yani her zaman aynı olmaz. Sırası da önemli. Sırayı zaten değiştirin. Her zaman aynı gitmeyin. Genelde eksik yönlerinize odaklandığınız için mesela benim altı göğüsüm iyi değil, üst göğüsüm daha gelişmiş diyen adam gidiyor altla başlıyor her seferinde. O da mesela etkiler hipertrofiyi. O yüzden bu çeşitlilikler önemli. Varyasyonları yapın yani. Sürekli barla veya sürekli dumbbell'la çalışmayın. İşte benim barım daha kuvvetli, dumbbell'da güçlü değilim deyip sürekli barla olmaz yani. Zaten dumbbell'la çalışmadığın sürece dumbbell'ın güçsüz kalmaya devam edecek senin zaten. O yüzden bir şeyler yapman lazım. Definasyon konusuna da geliriz. Şimdilik ilk videoyu uzun tutmak istemiyorum. Sizin de canınız sıkılacak. Yani daha beni de tanımıyorsunuz. O yüzden diğer videolarda ne görmek istiyorsanız ben bildiğim kadarıyla sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Yorumlara yazın. Her türlü yoruma cevap vermeye çalışırım. Kanala da abone olup beğenirseniz bana da çok destek olursunuz. Bakalım bir işe girdik artık. İnşallah sayenizde daha iyi olacak. Hepinize şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar.